on beş seneden beri ambarcılık yapıyorum.
Çalışıyorsunuz abi? Yani huy olmuş sizde.
Evet, bu oldu.
Ne, ne huy var sizde abi?
Ya esnaf sıkıştırdıkça, daha önce de vardı.
Ha.
<coughs> Sıkıştırdıkları için her yani her şeyden huylanıyorum yani.
Ya şöyle yap. Ya.
<laughs> Böyle yapınca oluyor.
Ba- Başka
Orada var ya.
Allah Allah!
Var orada, var orada, orada. Allah! Allah! Allah!
Arkadaşların hepsinin tiki olduğundan dolayı hani bir sıkıntı yaşamıyorlar kendileri. E, çünkü birine yaptıklarında devamı geliyor hepsinin. E, bütün Bolu'da herkes bildiği için e, mal dağıtmalarında falan da bayağı bir sıkıntı yaşıyorlar aslında. E, ama bunları zaten arkadaşlar da hani arayıp da bulmadık. Zaten hepsi on beş senelik ambarcılar. E, yeni aldığımız eleman bile geliyor mesela sabahleyin buraya bir bakıyoruz tiki varmış. E, artık bu denk gelen bir şey. Demek ki ambara, ambara özel has bir şey.
renk renk.
Bamya var, e, fare var, havuz var, limon var. E, Sabahattin bir arkadaşımız var, onda her şey var. <laughs>
Peki bu abi bu bamyanın tiki nereden geldi sana?
Ya ufaklıktan beri nefret ettiğim bir iğrenç bir hayvan olduğu için.
Ağzıma sokma ya.
Bu huy mu huy mu?
Ha, huy var.
Başka ne?